Evet, burada şu anda bir şehir inşa edildi. Ve hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Bugün sizlerle arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Hazırsanız her zaman videoya geçelim. Evet, şu anda başlıyoruz. Ne oluyor? Aa, burada park falan oluyor. Yok, şehir inşa ediliyor. Evet, burada şu anda bir şehir inşa edildi. Ve biz, bunlar ne? Bunlar ne? Heh, evet, başladık. Şimdi şöyle. Ay çok tatlı bunlar. Bırak bakayım şunu. Sen de bırak. Lütfen. Şu anı kapattım ya da açık kalsın. Çok güzel duruyor. Tamam. Şimdi sen uyu burada biraz. Evini düzenleyelim mi? Evini düzenleyelim. Tamam. Şöyle video falan çekebiliyor. Başka nereler var? Balkonu müthiş ama bu ızgara şey olmamış ya. Ben yerini değiştirmeyi isterim doğrusu. Tamam, şimdi bunu biraz sulayalım. Şöyle. Evet, bakın yetiştirebiliyoruz meyve falan. Şunu açalım, biraz serinleyin. Tamam, onun dışında mutfağımızda neler varmış bakıyorum. Tamam, burada bir et var. Çöpün kapağını kapatalım ama lütfen. Neyse, bu ne? Oha! Tamam, şunları düzeltelim ama ya. Bunlar aslında o kadar kötü gözükmüyorlar şu an ama. Ay, yere düştü. Böyle olsun istememiştim dostum. Ay, şunlar şurada <laughs> yani şeymiş biraz. Ama çok şeker bölmüş. Oha, güneşin yüzü var orada. Ama perdeyi açalım. Şimdi sen uyan bakayım. Oturun. Şöyle güzel arkadaş arkadaş. Oturun bakayım. Size ben kahve yapıyorum. Evet, şimdi kahve yapalım. Şu dolaplarda neler var? Tamam, gayet güzel. Gel bakalım. Bunu sen al. Şu eline tut. Sonra ay pardon pardon, kitabının yerini bozdum. Sonra bunu da sen al. Ya da şöyle tut sen de. Yok, böyle tut, <laughs> tamam. Kahve içiyorlar. İçsenize. İçti. Sen de iç. Sen de içtin. Çok iyi. Peki şimdi o zaman kitaplarını biraz... Bu ne? Kamera. Şunu kapat bakayım.
Tamam. Ay gitti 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 gitti. Eski yerine dön. Eski yerine dön. Bana bak, eski yerine döneceksin. Evet, bakın buradan domatesler çıkıyor. Yesenize bunları. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Güneş. Şimdi akşam oldu ona bastığım için. Çok iyi. Akşam, evet, siz o zaman pijamalarınızı giyinin. Yok, pijamalarını giyin. Pijamalarını giyin dedim. Tamam. Şunu bir giyin bakalım. Evet, güzel. Pijaman böyle. Şöyle bardaklarınızı bırakın şimdilik. Buraları toplamamız gerekiyor. Çok dağınık, çok. Sen uyu bakalım. Göz bandın yok mu senin? Şöyle. Wow, burada fotoğraflar var. Çok güzel. Bari buna su doldurun. Ya meyve suyu. Tamam. Çok güzel. Bu da bitti. Ne çok... Anam bu ne? Sen nesin ya? Sen nesin böyle? Çok tatlı. Bir dakika. Tamam, şimdi bu da pijamalarını giyinsin o zaman. Aha. Bu ne? Bunu giyinsin. Ben de bunu giyin. Bu ne? <laughs> Bokcuk. <laughs> Sen de biraz mutfakta otur bakalım. Oo, acıktın mı? Ay canım noodle çekti. Kapat şunu, kapat. Biraz cips yiyelim. Biraz cips ye. Tamam. Bugün eviniz gerçekten çok dağınıkmış. Hemen evinizi toparlamamız gerek. Düştü neyse. Evet, şimdi sabah olsun o zaman. Şöyle sabah olur musun artık? Tamam. Ne oldu? Niye atlıyor? Ah, bavul açıldı. Tamam, bunun içindeki biletleri koyalım. Tamam. Güzel. Sonra içine şu nasılmış? Evet. Bence tatile gitmeliler. Ama ilk önce evlerini toplamaları gerek. Sen şurada kal. Giyin bakalım üstünü. Ama bu kıyafet sana hiç yakışmıyor ya. Çok üzgünüm. Ay bu daha çok yakıştı. O zaman sen de eski kıyafetine geri dön. <laughs> Güzel. Sen şunu giyin. Sana da bu yakışır. Sen şunu nereden çıkardın ya? <laughs> Nerede çıkardın? Şu ne?
Şimdi hazırlar. Evlerini toplamaları gerekiyor. Bunlar şurada kalsın. Sonradan geri koyacağım. Sonra burada bardaklar. Bardakları bulaşığa koymamız gerekiyor. Şöyle yıkayalım. Tamam. Gelin bakalım. Sen de bir gel. Aa, bu çok güzelmiş. Bu burada kalsın. Bu burada durmuyor mu? Burada kalır mısın? Lütfen ama. Bak. Lütfen. <laughs> Ama burada kalmanı emrediyorum. Neyse, kalmazsan kalma. Tamam, güzel. Bunları buraya koydum. Şimdi bu cips paketi şurada kalabilir. Bu da burada kalsın. Tavalar, tencereler burada mı kalsa? Yok. Ha, bakın bu yemek mesela. Ve kalmamalı. Anladınız mı? Şimdi gel bakayım. Ya nasıl ya? Nasıl? Bu yemeği şuraya koyalım o zaman. Koy bakayım şuraya. Güzel. Mumlar burada kalsın. Tamam, buna da biraz kahve dolduralım. Müthiş oldu ya. Vallahi müthiş oldu. Şöyle, ay gitti. Tamam, şöyle hemen. Sonra bu kahve bardağını da şu şekilde koyduk muydu? Tamam. İstediği gibi yemek yiyebilir. Şöyle ekmeği koyalım. Ekmek isterse. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Şu da buraya koyuluyor mu? Koyulmuyor ya, yok. Tamam, güzel. Burası tamam bence. Şu kitaplık da gayet düzgün. Oha, yatağa çevrilebiliyor bu. Tamam. Böyle kalsın. Bunu mutfağa lütfen. Lütfen dağınık kalmayalım. Ne yaptım ben? Neyse. <laughs> Bu yemek burada kalsın o zaman. Şöyle bu tabak burada dursun. Şöyle bunu buraya boşaltalım. Mumlar gayet güzel duruyor. Ortaya koyalım o zaman. Tamamdır. Sonra şu kitapları da yerine koyarsak sevinirim. Şu üstünü düzgünce koyalım.
Dik bir şekilde. Bunlar buraya. Bu bardağı uyurken içebilir isterse, yani susarsa falan diye. Ama mutfakta durması gerekiyor, çok üzgünüm. Burası böyle hani soğutucu gibi bir şey olsun. Aa yok. Ha, buraya koyabilirler. Doğru ya, unutmuşum. Bu çay ama böyle olmaz ki. Neyse şu dolabı bir kapatalım. İçecek burada kalsın. Bu içecek özel bir içecek lütfen. <laughs> Lütfen, çok özel. Aa dur. Ben şu meyve tabağını direkten getireyim. Bunları buraya koyalım. Tamam. Şimdi şunu bir alalım. Açalım. İçecekler buraya. Tamam. Çok güzel. Ama bu meyve tabağını nereye koyacağız? Çıkar bakayım şu ananası buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Tamam. Bu burada <laughs> kalabilir bence. Bir sakıncası yok. Tamam. Bunu da eğer koyabilirsem. Şöyle hemen oh, koydum. Koyamamışım. Bu sığmıyor. Yok. Mutfak da gayet güzel. Bu da güzel. O zaman tamam. Buralar tamamdır. Artık tatile kim gitmek ister? Ben. <laughs> Hadi bakalım. Şu tişörtümüzü bir koyalım.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.